Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk köfte yapacağım arkadaşlar. Ben söylemiştim zaten, bizim evde tavuk yemeği çok yenir. Tavuğun çeşitleri. Bugün de tavuk köfte yapıyorum. Malzemelerimiz: yarım kilodan biraz fazla tavuk kıyma, tavuk butla göğüs karışımı, 4-5 diş sarımsak, yarım bardak galeta unu. Galeta ununu da bayat ekmeklerden yapıyorum arkadaşlar, kurutup. 1 tatlı kaşığı kadar salça, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı da kekik. Şimdi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi önce şu sarımsağını bir ezelim. Çok kolay, çok da lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim eğer yapmayanlarınız varsa. Bizim evde çok yapılır. Şimdi galeta ununu döküyorum. Tuzunu unutmuştum arkadaşlar bir. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar az tuz ekliyorum. Baharatlarını. İyice bir yoğurup baharatlarını, şeylerini iyice yiyene kadar.
Arkadaşlar söylemeyi unuttum ben. Birazcık da kuyruk yağınız varsa içine katabilirsiniz. Benim kıyılmış yoktu. Benim sürekli dolabımda olur. Ama eritilmiş kuyruk yağı vardı. Şimdi de ondan kattım ben biraz. Biraz da yağla yoğuracağım. Daha lezzetli oluyor. Tavuk kıymamız dinlendi arkadaşlar. Şimdi onları şekil vereceğim. Ondan sonra da kızartmaya başlayacağız. Şöyle. Eğer arkadaşlar siz fazla kalabalıksanız daha fazla da yapabilirsiniz. Bu ölçüyü ikiye katlayabilirsiniz. Biz 3 kişi olduğumuz için bize yetiyor bu. Yarım kilodan biraz fazla. 600-700 gram var. Şöyle şekiller veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bitirdikten sonra kızartmaya başlayacağım. Köftelerimiz yaptım arkadaşlar. Yuvarladım. Şimdi de pişirmeye başlıyoruz. Şöyle azıcık bir yağ gezdirelim tavamıza. Yine her zamanki gibi gözleme tavamızda yapıyorum. Çok amaçlı. Şöyle bir yağın etrafını. Bismillahirrahmanirrahim. Pişirmeye başlıyoruz.
Evet, olacak herhalde hepsi. Tavamız biraz büyük olduğu için şöyle ocağın kenarına, ateş alan yerlerine kenarlarını gezdire gezdire pişiriyoruz arkadaşlar. Her tarafı pişsin diye. Şimdi yavaş yavaş çevirmeye başlıyorum. Eminim çocuklarınız çok severek yiyecekler bu köfteyi. Şimdi okullar da tatil. Yapın çocuklarınıza. Hamburger ekmeğin arasına da koyabilirsiniz. Şeklini biraz daha yuvarlak, daha büyük yaparsanız dışarıdan almaktan daha iyi. Daha ekonomik olur. Biraz da arka yüzleri piştikten sonra servise hazır. Çok lezzetli, çok pratik.
Köftelerimiz kızarmaya başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş kızaranları alıyorum. Kenardakileri de ortaya çekerim. Arkadaşlar tavuk köftemiz pişti. Yanına patates kızartmasıyla, sumaklı soğan salatasıyla çok güzel bir menü oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.